Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu resmi boyayacağız arkadaşlar. Ben bir orman çizmeye başlamıştım. Şimdi sizlerle onu boyayacağız. Bekleyin, şimdi bir tane bir boya seçeceğim buradan. Hangi boyayı? İlk önce ağaçla başlayalım. Yeşili arayacağım arkadaşlar. Hemen ben yeşili bulup... Ay, buradaymış arkadaşlar. Yeşili bulup size göre döneceğim demiştim ama yeşil buradaymış. Hemen başlayalım. Ağacı boyuyoruz arkadaşlar. Siz de bakın. Şöyle bakın diyeceğim ama nasıl bakacaksınız? Bekleyin. Tamam. Evet. Arkadaşlar ağacı boyamaya başladım bile. Hemen ağacıma devam ediyorum. Arkadaşlar siz de bakabilirsiniz. Şurada köşede hemen burada. Şöyle yeşil boyuyorum. Arkadaşlar bu arada öbür videomda açıklamalarda size yazmıştım zaten. Kameramın süresi dolmuştu. Devamını çekemedim arkadaşlar maalesef. Diğerini çekemedim. Kameramın süresi doldu. Birden kapandı tabletim arkadaşlar. O yüzden açmaya çalıştım işte. Açılmadı maalesef arkadaşlar. Açmayı başardım şimdi. Böyle çekeceğim maalesef. Şimdi şu çalılıkları da boyayacağım arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Hemen şu çalılıkları da boyayayım. Boyadım. Hemen şu çalılıkları da boyayayım. Bunu da boyadım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ağacımı boyadım. Şöyle bir tane daha ağaç varmış arkadaşlar burada. Ben bunu da boyayayım arkadaşlar. Hemen şöyle boyayayım. Boyadım. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel oluyor bu arada. Şöyle göstereyim. Öbür ağacı da boyadım. Arkadaşlar şimdi balonlarımı boyamak istiyorum. Balonlarımı da bir tanesini turuncuya, bir tanesini de neye boyarsam boyayayım, boş ver. Şöyle turuncuma güzelce boyuyorum. Ay ne kadar güzel oldu. Arkadaşlar ay, dakika. Şimdi ben bir tane daha bir şey alacağım. Kurşun kalem alacağım. Şuralarını.
Diğerini de tabii ki turuncuyu boyamayacağım arkadaşlar. Diğerinde neye boyasam arkadaşlar? Bu arada siz de yorumlara yazın. Diğerinde böyle bir renge boyayacağım. Hangi renkse artık bilmiyorum. Kamerada birazcık kapalı gözüküyor ama kahverengi değil arkadaşlar. Sarı gibi gözüküyor ama neyse. Şöyle boyayayım ben balonlarımı. Arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Şöyle göstereyim. Balonlarımı görüyorsunuz değil mi? Burada yukarıda ikisi de. Şimdi arkadaşlar güneşi boyayacağım. Burada sarı var. Hemen güneşimi de boyuyorum. Evet arkadaşlar. Güneşim de boyanıyor. Arkadaşlar sizle resim yapmayı çok seviyorum ve resim boyamayı çok seviyorum. Zaten arkadaşları kim sevmez değil mi arkadaşlar? Ben çok seviyorum sizi. Siz de beni seviyorsunuz. Abone olun arkadaşlar. Sizin sayenizde zaten hep. Sizin sayenizde like'lar kazanıyorum. Ama bu arada like da atın. Like dedim de. <laughs> Şöyle güneşimi de göstereyim. Güneşim de şöyle oldu burada. Devam edelim. Arkadaşlar. Şimdi neye boyasam? Köpeği boyayacağım arkadaşlar. Köpek kahverengi olsun. Kahverengim nerede? Burada ama ya da bu olsun. Bu renkte boyayacağım köpeğimi. Şöyle. Bence çok güzel oluyor. Göstereceğim size arkadaşlar. Merak etmeyin. Boyayayım bir. Resmimi göstereceğim. Hemen bekleyin. Az kaldı arkadaşlar. <laughs> Köpeğim bu şekilde oldu. Şurada köpeğim arkadaşlar hemen. Bu da arkadaş... Aa, ben kediyi boyamışım. Arkadaşlar maalesef ben kediyi boyamışım. Bu köpek olsun. Bu da kuzunun yavrusu olsun ya. Ben onu değiştireyim arkadaşlar. Kuzunun yavrusu yapayım. Durun. Hemen kuzunun yavrusu yapacağım. Bu arada kuzuyu görmüşsünüzdür herhalde.
Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, bana babam seslenmişti. Koyunun yavrusunu zaten arkadaşlar bir şeye boyayamam. Çünkü o beyaz olduğu için arkadaşlar. Hediye kutularımı boyayayım o zaman. Hediye kutularımı boyayayım. Bir tanesini mavi hediye kutusu yapacağım. Alamıyorum. Alalım. Hemen maviye boyuyorum. Bir tane kutumu mavi boyadım. Bir tane kutumu da kahverengi kutu yapacağım. Şöyle kahverengi kutumu da yaptım. Bir de pembe kutu. Bu büyük bir hediye galiba pembe kutudaki. Çünkü arkadaşlar çok büyük. Ama birazcık büyük arkadaşlar ya. Bakın. Pembe kutuya bakın. Pembe pembe. Pembe kutu. Şimdi bana bir tane kahverengi lazım. Çünkü ağaçların şurasını boyayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Arkadaşlar resmim çok güzel oluyor. Siz de böyle bir resim çizebilirsiniz. Arkadaşlar çok yoruldum ya. Bu arada Ramazan ayınız kutlu olsun. Kuşlarımı da hemen boyayayım. Bir tane kuşumu turuncuya boyayacağım. Evet arkadaşlar. İkinci kuşumu da sarıya boyayacağım. İkinci kuşum birazcık büyük. Tamam. Kelebeklerimi de bir tanesini pembe boyayacağım. Pembe mi koymuşum oraya? Hem. Kelebeklerin bir tanesini pembe boyayacağım. İkincisini şuradaki renge boyayacağım. Ama ne? Ah, kırmızıymış. Tamam. Kırmızı boyayayım. Ben boyadım. Ve en son rengim de sarı. Öbürküsünde sarıya boyayayım. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu bence. Kelebeklerim bu tarafta, burada. Evet arkadaşlar. Hemen mavimi alayım buradan. Mavimle arkadaşlar, çünkü bulutlarımı boyayacağım. En son kalan mavim. Hemen mavimi bulmaya çalışıyorum. En son nereye koydum? Heh, buraya koymuşum. Hemen bulutlarımı da boyuyorum.
Evet arkadaşlar. Sizleri bu arada çok seviyorum. Bulutlarımı da boyuyorum. Evet. Koyunlarımı niye boyamadın Belinay diyorsanız koyunlarım zaten beyaz olur. O yüzden boyamadım. Şöyle göstereyim. Evet. Bu koyun, bu da koyunun yavrusu. Bu da ortada bir köpek. Böyle bir resmim oldu arkadaşlar. Sizin sayenizde. Hemen buraları toplayayım. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de hala abone olmadınız mı? Hemen abone olun. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.